Görüşürüz. Merhaba. Biz yine annemle güzelce giyinip karşınıza çıktık ve gördüğünüz gibi kalp oluşturuyoruz. Siz de ailece böyle parmağınızla kalp oluşturun ve ailece çekilin. Görüşürüz.
Biz çok mutlu bir aileyiz.
Evet.
Anne kız çok mutluyuz, çok huzurluyuz.
Ve burada Zara yazıyor. Ben Zara giyindim. Burada da yazı yazıyor.
Evet, bugün çok şık bir kombin yaptık adaya.
Evet bakın şurada siyah tütü var.
Dön, tütünün arkasını da gösterelim hadi.
Şöyle arkasında tütü var.
Ay, çok tatlı oldu benim prensesim. <laughs>
Ve biz size çok güzel bir şey anlatacağız. Annem söyleyecek.
Ne söyleyeceğim?
Bugün annemin arkadaşının düğününe gittik ve ben onun için hazırlandım.
Evet.
Ben Zara'dan giyindim. Annemse başka bir dükkandan.
Frida Butik'ten.
Evet. İkimiz mağazalarımızın ismini söylüyoruz. Çünkü biz farklı giyindik. Görüşürüz.
Hmm. Bu benden fena reklamist oldu, yemin ediyorum. Ben bıraktım o işleri, bu hala <laughs> bırakamadı. <laughs> Teşekkürler.
Hmm.